GitarisTV'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Han Kanal'la birlikte ormanın derinliklerinde arkadaşlar. Daha önceden rake avına çıkmıştık. O iğrenç yaratıktan sonra yeni bir yaratığın peşine düştük. Oğuzhan'cığım hoş geldin diyorum ilk önce.
Hoş bulduk Burucuğum.
Hmm.
E, ben buraların şey ben buraların kralıyım ya.
Evet oğlum konuşsana. <laughs> Ya bunu mu diyecektin abi?
<laughs> Bir saat gaza getirmeye çalışıyor kendi kendine. Ya Kaan abi şimdi ben sana hikayeyi anlatayım abi. Bir tane kocaman maymun bulduk.
Anlat abi.
Buna fazladan hormonlu muz yükleyince bu dev gibi ay gibi bir şey oldu. Ormanda geziyor kendi başına. Belediye beni görevlendirdi. Kendisi Kadıköy Belediyesi olur. Dedi maymun etrafta geziyor babacığım muz peşinde. Siz gidin dediler avlayın bunu gelin. Daha sonra dört tane kişi Lost oldu. Bunların hepsi Lost filminde oynuyor. Şu Jack, şu Sawyer, şu Kate, şu da hepsi saklan.
<laughs> Mantıklı evet abi.
Şu da Japon. Hem
Peki abi ben en önemli soruyu sormak istiyorum sana gerçekten.
hayır bir dakika Kadıköy Belediyesi şey dedi.
Hmm.
Maymunu dedi öldürün ödülü kazanın. Heh,
Bu mudur abi işimiz? Peki şunu sormak istiyorum sana.
budur abi.
En önemli şu ana kadar gelmiş geçmiş en önemli soruyu soracağım abi. O hormonlu muzu kim verdi maymuna?
İşte abi orası bir şey şüphedir, bir mayubedir. Mayude mamiledir. Yani Kaan abicim muz hayvanın ağzına tıkmışlar kısacası. İki kişi tutmuş ellerinden biri de ağzına sokmuş.
Anladım.
Yazık değil mi bu hayvana? Bu da istemiyordu büyümek.
Peki bir şey diyeceğim. Şurada yürüyor ya. Bak.
Evet abi.
Burada resmen poz vermemiş mi? <laughs>
<laughs> Ay şu pozla şu poz da aynı.
Burada resmen poz vermiş. Hangisiyle?
Şununla şu aynı bak. Şu aşağıdaki.
Ha, renklendirilmiş hala ama bak.
Aynen siyah beyaz.
Şimdi, burada adam yakalamış işte, bitmiş görev. Bak buradaki adam yakalamış abi.
Abi o maymunun muz yemeden önceki hali. O adam muz veriyor.
Lan ne alakası var? Ne alakası var? Burada da büyük.
Lan bak buradaki daha büyük.
Oğlum insandan büyük lan, dikkat ettin mi? Bu adamın boyu eğer normal bir insan boyundaysa kesinlikle insandan büyük olsa gerek.
Yok ya ben geçen gördüm. Geldi bize şey getir. Döner getirdi buraya ya. Çok iyi çocuk aslında.
Ha.
Bence yakalamayalım abi. Sonuçta hayvandır yani. Nitekim.
Hayır abi, biz buraya bunu avlamak için geldik. Yani kolay bir iş için gelmedik. Ben şuradan alayım.
Bak ya. Bak arkasına bak aldı. Hemen kirli oyuna başla. Hemen.
Abicim. Abicim biz bunu avlamaya geldik buraya. Lan burada bireyi sen mi içtin olsan?
Sus.
Ha? Şu bireyi sen mi içtin?
Ben zaten anlattığım hikayeden sarhoş olduğumu anlamadın mı?
Ben anladım sen. Ne bu, Efes mi?
Lan ne Efes'i? Yeşil değil mi?
Bilmiyorum ki artık hangisiyse. Bir tek Efes markayı biliyorum.
Bu Ber yazmış. Bu şey ya kimyasal su atık.
<laughs> Atıklısı.
Atıklı su içti.
Abi şuradan gece dürbününü al.
A-
Gece görüşünü. Çok önemli.
Ya çok çok işe yarayacak.
Sağ tuşa basınca gece görüşü alıyor.
Anam ne oluyor?
Arkadaşlar gerçekten gizemli olayların içindeyiz. Kurşunlarım nerede benim ha?
Kaan abi gördüm.
Lan!
Lan ağaçmış ya.
Oğlum bir şey diyeceğim. Sen nereden buldun tüfeği?
Ne demek nereden buldun? Bu benim babamdan kalan tüfek. Yani aynı zamanda senin de babandan kalan tüfek.
<laughs> Anladım. Aldın mı kurşunlarını?
Evet aldım dostum.
Burada kameralar var. Onları alalım. Sen de al abi alacaksan. Ne oluyor lan? Ne kokluyorsun?
Kaan abi muz kokuyor ya.
Hayvanın yediği ağzındaki muzdan yıllar boyu kalmış, o kokuyordur Oğuz.
Lanet olsun dostum, buraya pis demiş.
Şuradan et al gel.
Lan ete mi geliyor köpek? Şey maymun.
Abicim tuzak kuracağız, tuzak. Bu hayvanı ben buraya yakalamaya geldim.
Ya Allah'ını seviyorsan.
Bak burada yazıyor görevlerimiz. Ne yazıyor?
Ayı kapanı kur.
Koca ayağı yakala diyor. Koca ayağı bir kafese koy diyor. Ve kayıp turisti bul diyor bulabilirsen.
Kayıp turisti bulamayacağız, o öldü ya.
İnşallah buluruz. Görevlerimiz bunlar arkadaşlar. Gerçekten derin görevlerimiz var. Umarım bunları yapabiliriz. Bugün bu ormana zaten bu yüzden getirdim. Karavanla geldik yine arkadaşlar. Rake'de olduğu gibi.
Tamam.
Karavanımız ve arabamız burada. Ormandayız. Her ses önemli bizim için. Oğuzhan. Lan. Lan Oğuzhan.
Abi ne yaptın ya?
Ya abi buraya mı kurulur bu?
Ya tuzak kuralım diye. Nereye kurulur abi tuzak? Göstersene bana.
Abi ayağım acıdı yemin ederim.
Canı gitti mi?
Gitti gitti. Şimdi bunu şeyle yapacağız. Planlı yapacağız kardeşim. Bak yine kurmuş ya. Oğlum şaka mısın? Kaldır şunu.
Ya bir de yere et bırakacağım şöyle ya. Gelir şimdi o kokuya.
Abicim. Tamam kurduğun yerleri bana da göster ama gözünü seveyim ben yakalanıyorum sonra koca ayak yerine. Tamam koydum mu eti?
Koyuyor mu lan?
Heh, tamam.
Hah koydum bak, eti de üstüne koydum. Şimdi bak bu geri zekalı böyle gelecek, tamam mı böyle? Bak böyle yapacağım.
Yakalandın gerizekalı. Yakalandın yakalandın.
Lan salak işte, maymunun taklidini yaparken ölüyordum.
Allah'ım yarabbim arkadaşlar.
Ya ben gidiyorum ya. Ben kendi karavanımda avlayacağım.
Lan başka karavan yok. Saçmalama gel şuraya. Şunun üstüne çıkalım da.
Karavanın üstü benim olsun mu? Dubleks karavan.
Oğlum bunun üstüne niye çıkılmıyor?
Çık lan, çıkmayı bilmiyorsun ki. Bak şimdi. Oo yukarıdayım.
<laughs> Ya.
<laughs>
Aa bunun üzerine çıkılıyordu normalde. Çekil bakayım.
O rake değil ya. Aha maymunu buraya getireceğiz lan. Ana maymun kafese girdi diye bu terin için diyorlarmış lan. Maymun kafese girdi.
Gir bakayım içeri nasıl görünüyor? Kapatacağım kapağını da şimdi.
Ya yapma ya. Açar mısın şunu?
<laughs> Oğlum kendin zaten açıp kapatabiliyorsun.
Açar mısın şunu? Maymun olmak istemiyorum. Açar mısın şunu?
Oğuzhan.
Ha.
Abi görev basit. Koca ayağı üzerimize çekeceğiz. Tamam mı? Sonra da bu kafese sokacağız. Anlaşıldı mı?
Ya
Zor bir görev olacak ama yapmamız lazım.
ben senden kurtulmak istiyorum ya. Helikopter çağıracağım.
Ne attın yukarı?
Ha. Şey, ay fişeği.
Yardım fişeği attın. Yardım. Ay fişeği ne?
Ay'a doğru gidiyor baksana.
Arkadaşlar buradaki ipleri almamız lazım. Oğuzhan ipleri al sen de koca ayağı bağlarız.
Neden acaba koca ayak demişler yani?
Çünkü ayağı kafan kadar. Bastı mı kafan patlar o yüzden. Abi şimdi düzenli çalışacağız.
Ben onu...
Lütfen.
Tamam.
Bak.
Tamam tamam.
Buraya, şuraya bir kapan kurar mısın? Etli kapan kur.
Etli kapanma.
Tamam, eti de koy. Bu bize saldırdığı zaman işimize yarayacak. Nerede olduğunu asla unutmamamız lazım. Neredeydi? Ha, burada. Tamam, unuttum yerini şimdi. <laughs> Oğuzhan, bir tane buraya.
Yok.
Şuraya istiyorum.
Oğlum şurayı kurduk ya zaten. Gerçi onu...
Nerede oradaki oğlum? Kaldırdın onu. Tamam, güzel. Süper. Gel abi bir tane buraya.
Tamam ben kapancı başı mıyım ya? Her şeyi bana yaptırıyorsun.
Tamam ben yapıyorum da unutma yerini. Bak buraya kuruyorum, gel.
Ay unutacağım işte yerini. Şu an
Ölmek istiyorsan unut tabi.
unuttum şu an. Heh.
Evet arkadaşlar bak buraya da kurdum. Tamam mı? Son olarak da şuraya kuruyorum bak. Çok iyi bak. İyi bak abi. Bunların yerini asla karıştırmaman lazım. Arkadaşlar. Heh, eyvallah eti koydu benim için.
Rica ederim. Ne diyeceğim sana ya? Ben 2-3 tane de kamera ekeyim şuraları.
Hı. Şimdi kameralar çok önemli. Bir tanesini şuraya kurar mısın? Şu yola doğru.
Kaan abi buradan zaten gözümüz görüyor ki.
Uzaklara mı kuralım diyorsun?
Bence uzaklara kuralım dostum.
Hadi gidiyorum gel. Kuralım.
Bak bir tanesi buradan karavanı göstersin. Yakınsa bakarız. Ne dersin?
Karavanı mı göstersin?
Ha.
Tamam mantıklı koy. Güzel.
Bir tanesi de arkasını göster.
Oha. Bunu yan yana kamera mı koyacaksın?
Tamam hadi tamam böyle.
Başka bir açıdan bu kamerayı görürüz. Gel. Şuradan bakacağım ben. Arkamda mısın?
Neredesin? Kaybettim seni.
Lan oğlum iki sen. Lan.
Lan ne oldu? Orman mı bölünüyor?
Lan geri gel. Geri şeye gel. Başa gel.
Heh buldum. Gel.
Hı. Yoruluyoruz galiba bu arada, haberin olsun. Nereye kuracaksın?
Ben sana soruyorum sen bana.
Akşam olacak hadi.
Kaan abi lanet olsun. Kesinlikle koca ayak burada olmalı.
Ha bak bu düzlüğe kursana bir tane. Şöyle şuraya doğru baksın.
Böyle mi baksın?
Hı hı.
Tamam. Düdüt. Bakıyor.
Güzel. Gel. Gel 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 gel. Şu taş güzel. Bu taşın üzerine çıkabilir miyiz? Evet çıkıyoruz. Gel şuradan bir bakalım etrafa.
Burayı kuramıyorum yalnız haberin olsun.
Ciddi misin?
Aynen.
Ay evet. Kurabilsek 10 numaraydı. Şu uca yürüyeceğim.
Nerede lan bu?
Evet arkadaşlar, bir tane de buraya kurduk. Taşın üzerine geri geliyorum.
Gel gel. Heh tamam.
Gel abi.
Abi kaç tane kamera hakkımız var acaba?
Bir tane şu alana kuracağım.
Kur abi.
8 sanırım. 8 kameramız var diye biliyorum. Olsan.
Buradayım abi.
Hah tamam.
Abi koca ayak.
Ne?
Bak. Bak şurada. Görüyor musun?
Nerede lan?
Bak bak benim baktığım yere bak.
Oha!
Abi onu gebertmeye gidiyorum.
Lan saçmalama dur. Lan gel.
Kaan abi, Kaan abi kaçıyor.
Lan gidiyor gidiyor. Kaçıyor kaçıyor. Oradan vuramazsın ki.
Nasıl vuramam oğlum? Tüfek lan bu.
Oğuz evi kaybedeceğiz. Gel buraya gel gel.
Lanet olası koca ayak. Bizi öldürmek istedi.
Oo arkadaşlar gerçekmiş. Gerçekten bunu da <laughs> öğrenmiş olduk. Gerçekmiş. Gel Oğuzhan gel. Karavana dönelim. Madem koca ayak burada. Arkadaşlar aman. Bak burada kapan var. Kapanları şöyle anlayabiliyorsun Oğuzhan, bak gösteriyor. Görüyor musun havada? Havaya bak. Beyazlık gösteriyor be.
Hah tamam evet gördüm.
Gördün mü? Çok küçük ama onlara dikkat edersen yakalanmazsın yine de.
Kaan abi koca ayakla karşılaşmamı hemen kameraya kaydetmem lazım şurada. Evet, evet arkadaşlar kocaman bir şeyle karşılaştım.
Kaydet kaydet abi aynen.
Koca ayak diyorlar buna. Lanet olsun çok büyük bir şekli var. Hayatımda ben böyle bir şey.
Lanet olsun, çok büyük bir şekli var.
Hayatımda ben böyle bir şey görmedim.
Evet arkadaşlar şöyle eve dönelim. Kameraları bitirdim abi. Başka kameramız var mı?
Abi bir tane kameranın yanına geçsene.
Bir tane kamera eksik koymamışsın.
Sen koy.
Ben bitti mi? Ben de kamera.
Tamam ben koyayım.
Sendedir son kamera.
Lan çık. Anam akşam oldu. Hayvana da sıktım şimdi. Kesin ben öleceğim ha.
Sen abi git bak. Ah.
Koş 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 eve koş eve koş.
Kameralarda bir hareket yok. Aa, son. O zaman kameranın önüne geçsene, son kurdun kameranın önüne.
Lan oğlum ta
Çok mu uzak kurdun?
biraz.
Herhangi bir kameranın önüne geç.
Tamam geçtim geçtim.
Çalışıyor mu kontrol edeceğim o yüzden.
Hadi hadi.
Ha, hiçbir kamerada görünmüyorsun şu an.
Yo bir tane kameradayım oğlum. En sonuncu kameraya bak 8'e.
Görünmüyorsun.
Oğlum şaka mısın ya?
Vallahi görünmüyorsun. Lan kameralar mı bozuk?
Yo gösteriyor bildiğim kadarıyla.
Yok abi, bende göstermiyor. Use PC mi? Ha Oğuzhan. Abi bakmak gerekiyormuş ince ya. Hepsine girip buradan baka göstermiyor. Ben de zannediyorum buradan bakacağız.
Tam. Oğlum dedim ya sana Allah'ım yarabbim içine girmen gerekiyor diye. 8'e bas. Hareket ettir kamerayı sağa sola.
Heh. Tamam.
Sağa sola hareket ettir.
Sen de aynı anda girebiliyor musun kameralara, bak bakayım.
Yok giremiyorum. Beni bul. Beni çabuk. İçeri gireceğim. Korkuyorum.
Kaçtasın bilmiyorum ki.
8.
Heh, gördüm şu an seni. Tamam.
Hareket ettir.
Hareket ediyor mu?
Evet.
Valla.
Aynen. Kaan abi koca ayak nerede ki? Kaan abi koca.
Arkanda lan, arkanda.
Lan!
<laughs> Lan yok yok, şaka yaptım.
Kaç kaç peşimden koşuyor.
Abi aynı anda kameralara girebilmemiz çok iyi olurdu.
La oğlum benim bildiğim kadarıyla yok öyle bir şey.
Gel klavyeye tıklayacaksın. Tıkla bakayım sen bir. Klavyeye tıkla, akşam oldu hadi.
Pardon. Diyorum şu an.
Tıkladın mı? Açıldı mı kameralar?
Evet.
Yok ben giremiyorum. Ah! Bir dakika. Sen değiştirdikçe kameranın açısı değişiyor ama.
Aynen o güzel olmuş.
Ha, kameralar değişiyor, güzel. Arkadaşlar akşam oldu gördüğünüz gibi. Şu feneri kapatalım. Ve bakmaya devam edelim ama çok büyük bir şey görebilecek miyiz, göremeyecek miyiz belli değil. Derin karanlık görmüş olduğumuz gibi. Use the battery. Olsan.
Efendim?
Ben dışarı çıkıyorum abi.
Hayır abi buna izin veremem.
Kameralara bakmaya devam et, tamam mı?
Kaan abi.
Abi bakmaya devam et.
Tamam seni görüyorum şu an kamerada. Aa zoom da varmış lan.
Ciddi misin?
Ha.
Şöyle biraz gezelim bakalım arkadaşlar, neler var neler yok bu ormanda. Bir tane kayıp turistimiz var, bunu biliyorum. Kameralardan birini kontrole gidiyorum şu anda. Bir kameranın dibindeyim. Görüyor musun beni?
Bakıyorum şu an sana.
Şimdi senden şunu istiyorum abi. Etrafına bak.
Seni göremiyorum ki şu an.
Kameranın birindeyim. Kaçıncı kamera? Ha, bu. Evet, o kamera. Etrafına bakmanı istiyorum.
Temiz gözüküyor.
Etrafına bak. Benden daha iyi göreceksin abi. Etrafına bak. Benden daha iyi görüyorsun değil mi etrafı?
Evet.
Tamam, bana bilgi ver. Ben kameranın yanındayım. Herhangi bir şey geliyor mu?
Hayır. Senin nefes sesin var sadece. Goril gibi.
Evet şu an.
Bence dostum eve geri dönmelisin.
Diğer kameraya geçeceğim. Diğer bir kameraya geçeceğim. Oğuzhan. Diğer kameradayım. Etrafa bak hadi.
Şu an arıyorum seni, bulmaya çalışıyorum.
Önüne geçtim diğer kameranın. Görüyor musun?
Hayır.
Bakmaya devam et.
Lanet olsun. Neredesin dostum?
Hadi dostum.
Lan yemin ediyorum iyice tırsmaya başladım ha evin için.
Hadi.
Şu an 5. kameradayım. 6. kamera.
Abi hızlı hızlı değiştir, zaten kameranın önündeyim.
Hah.
Ha? Sonunda. Etrafa bakmaya devam et. Görüyor musun bir şey? Lan.
O ne lan?
Şimşek çaktı.
Görünürde bir şey yok bro.
Yok mu?
Yok abi.
Tamam. Bir diğer kameraya yürüyeceğim, tamam mı?
Hadi bakalım.
Bu kamera biraz daha derinlerdeydi, haberin olsun. Geldim. Etrafa bak. Bir şey görüyor musun?
Hayır. Bir ses var pis diye.
Hadi dostum, neredesin? Oğuzhan bir diğer kameraya gidiyorum.
Tamam.
Daha uzakta. Buldun mu beni? Ha, o kamera. Görüyor musun?
Görünürde hiçbir şey yok. Bir de yağmur başladı.
Oğuzhan! Bir şey geliyor.
Yok abi geyik. Geyik lan.
Geyik mi?
Evet.
Yok mu abi bir şey?
Hayır.
Lan!
Lan kaç kaç.
Oğuzhan! Oğuzhan geliyor! Oğuzhan geliyor!
Kaan abi neredesin?
Abi çok fena geldi. Bir kameranın yanındayım şu an. Bul beni.
Kaan abi işaret fişeği atıyorum, görüyor musun?
Ben senin nerede olduğunu biliyorum. Bir kameranın yanındayım diyorum. Kamerayı bul.
Tamam geliyorum senin yanına. Oğlum ne biçim geldi lan öyle?
Sen gördün mü gelişini?
Gördüm tabii.
Gel, buradaydı. Vurdu bana.
Canın gitti mi çok?
O ne? Oğuzhan bak.
Kanatmışsın.
Dedim abi kanattım diye. Evet şu anda üstte canını görüyorum zaten.
Helal bize ya.
Güzel.
Neredesin lan ayıcık?
Oğuzhan. Oğuzhan bak bak kanıyor.
Abi kanları takip edelim mi?
Başka bir çare var mı? Görüyor musun başka?
Hayır. Ağaca tırmanmış olmasın lan.
Yok, daha neler, tırmanıyor mudur?
Vallahi bilmiyorum işte, sana soruyorum ben de.
Oğuzhan. Geri dönelim abi, çok tehlikeli durumdayız.
Abi baya uzaklaştık.
Geri dönmeye çalışalım hadi. Neredeydi?
Şurada arka tarafta. Gel. Geliyor musun?
Hı hı, arkandayım. Arkadaşlar koca ayak saldırdı şu anda bana.
Hoca ayak saldırdı aynı.
Ağzım burnumu koca ayağını sokmaya çalıştı ama başarılı olamadı.
Koş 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 eve koş.
Bu tarafta bir yerdeydi ev. Nerede bu ev ya? Ya bu taraftaydı. Mı? Lan. Oğuzhan sen buldun mu evi?
Evet eve döndüm ben.
Al işte ormanda kaybolmanın şeyi.
İşaret fişeği atayım.
İyi olur. Bir şey var arkamda. Lan. Uzaklaşıyormuşum bayağı.
Çabuk gelsen iyi olur.
Geliyorum.
Geldim gördüm seni.
Ah.
Ben de şu
Yağmur başladı.
hala koca ayağı arıyorum.
Sen bakmaya devam ediyorsun.
Şeyden bakıyorum şu an kameralarda.
Tamam bak abi, ben de şuradan camdan bakayım.
Oğlum herif yoktu çat diye oluştu ya, çok tırstım lan.
Abi saldırdı gördüğün gibi, bence insanları öldürmüş bu. O kayıp turistin de öldürüldüğüne çok eminim yani. Gerçekten.
Bence de öldürüldü bro.
Bakayım kameralara abi.
Sağ kalmasına imkan yok çünkü.
Bir saniye izin ver, kameralara bakayım bro ben de.
Tamam. Al abi.
Kameraların yerini bilmiyoruz yalnız, sıkıntımız orada.
Aynen ben de onu sana söyleyecektim ya.
Ne iğrenç bir sesi var olsam bu kameranın lan.
Sorma ya.
Uzaktan bizi görüyorum şu anda. Bir şey diyeceğim, kurduğumuz kapanlar var ya.
Hı hı.
İşe yarayabilir abi. İşe yaramasını düşünüyorum yani, çünkü acıktığı zaman oradaki etleri yemeye geldiği zaman
Yemeğe giderse yani yemeğe doğru gelirse işe yarar. Ya,
onun işini halledebiliriz.
yalnız aslan gibi sesi var hayvan gibi ya.
Aklımda bir plan daha var. Eğer bu olmazsa, bu işe yaramazsa bir plan daha var.
Neymiş?
Çok yakına kurduk kapanları biliyorsun. Işık olduğu için gelip yemeyebilir.
Aynen.
Diyorum ki daha uzak bir yere gündüz kapan kuralım ve yanına da bir kamera koyalım. Anladın?
Mantıklı iş görür. Aynen.
Böylelikle abi sen ne yapıyorsun dışarıda?
Bakınıyorum. Ne diyeceğim ya? Bu Night Vision neyle açılıyordu?
Şeyle sağ tuş. Ben de merak ettim. Bakayım nasıl gösteriyor.
Bildiğin kaliteli gösteriyormuş.
Kaliteli gösteriyor ama yine de yeterli değil ya. Korkutucu. Lan! Oğuzhan!
Nerede lan?
Bilmiyorum, geliyor. Sesi geldi.
Tuzağa falan mı yakalandı ya? Abi kameralardan bir tanesini de kırmış olabilir ha. Ben kameralardayım 2 saniye.
Tamam, kontrol et.
Birinci kamera yerinde, ikinci yerinde, üçüncü yerinde, dört yer.
Oğuzhan.
Bakıyorum. Abi bir tanesinde hayvan kovalıyor galiba. Şu an altıncı kameranın önünde şey var.
Ne?
Bir tane geyik var abi.
Altıncı kamera nerede bilmiyorum ki. Bunların sıralamasını çok iyi yapmamız lazım. Tekrardan. Sabah toplar tekrar şey yaparız.
Büyük taş vardı ya ona yakın.
Ha, ona yakın olan yer mi? O zaman şu büyük taş bu taraftaydı. Bunun arkasında, yani şuradaki kamerada. Gidelim bakalım.
Altıya mı gidiyorsun şu an?
Evet, büyük taşın oradakine doğru gidiyorum. Beni görüyor musun kameranın önünde? Bak.
Evet gördüm şu an.
Diğer kameraya gidiyorum Oğuzhan. Sanırım 7 bu. 6 bu ise bu 7 mi? Bak bakayım.
Yok hayır o 7 değil.
Kaç? Kaç o?
Bu 3. Bu 3.
Tamam. Burada saldırdı abi bana, hatırlıyorsun.
Aynen. Bakıyorum ama. Çok uzaklaşma.
Bulmaya çalışıyorum. Neredesin ya? Geri dönüyorum.
Tamam. Kameraya taramalı kurma yok mu ya?
<laughs> Yok daha neler. Geldim.
Hoş geldin. Yok ya.
Abi.
Lanet olası pislik ya.
Abi sabah beklemekten başka çaremiz yok. Bu tuzakları biraz da... O ses neydi lan?
Dikkat et buddy. Her an bir şey çıkabilir karşına.
Nerede lan bu? Sabah olmasına ne kadar var?
Bakayım. Saat daha bildiğim kadarıyla şu anda 12 yeni oluyor. Aynen 12'ye gelmek üzere.
Daha akşam 12 yani.
Aynen.
Gökyüzü açık. Nereden baktın saate?
Şeyde yazıyor. Şeyin kamerasında yazıyor. Kameraların yanında yazıyor.
Heh.
Saat.
Bakayım abi, ben de merak ettim. Evet aynen. Saatimiz varmış en azından arkadaşlar.
Nerede lan bu?
23.36 şu an saat, öyle mi?
Aynen.
E bu gerçek süreyle gidiyorsan neredeyse.
Bakayım. Aynen. Ayıcık neredesin?
23.36 derken bir dakika abi. E benim telefonumun saati 23.36. Arkadaşlar.
Ulan sabaha kadar burada mıyız?
Abi oyun gerçek saat sistemine göre mi dayalı?
Yok be oğlum, orada dakikayla hesaplıyor. Denk gelmiştir.
He? Hayır abi. Hayır, şu an tamamen bir şey gerçekten gerçek saate göre ayarlı.
Allah Allah.
Arkadaşlar bölümümüzün yavaştan sonuna geliyoruz. Oğuzhan'la birlikte
Koca ayağa karşı.
<laughs> dayanmaya çalıştık. Oğuzhan, bir ses geliyor, duydum.
Efendim abi. Şey ya, kafesin sesi ya.
Öyle mi?
Kendimi kafese kilitledim. En mantıklısı ne olduğunu düşündüm.
<laughs> Mantıklı. Seni şey olarak kullanabiliriz.
Yem.
Aynen.
Eyvallah. Kardeşini yem gören insanlar var baba hayatta.
Arkadaşlar serimiz sizin like'larınıza göre devam edecek. Lütfen Koca Ayak serisine like atın arkadaşlar. Biz de bu koca ayağı yakalamaya çalışmaya devam edelim. Oğuzcum, diyeceğim bir şeyler var mı Koca Ayak'la ilgili?
Ben uyuyorum brocum. İyi geceler diliyorum. Çok güzel bir seri. Bayağı korkunç. Rake de aynı şekilde böyleydi ama bu daha kapsamlı olmuş. Beğendim ben.
Aynen.
Umarım bol bol like gelir. Seri devam eder diyorum.
Evet arkadaşlar, duydunuz. Bol bol like bekliyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bölümde Koca Ayak'ın, Bigfoot'un bölümlerinde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.